Leyla Güven onurumuzdur.
Biz neden sürekli ilimizin önünde bu tür açıklamalar yapmak zorunda kalıyoruz? Neden açıklamamız, en demokratik açıklamamız bile polis zinciri etrafında oluyor? Bunların baştan sorgulanması gerekiyor. Bunları sadece H D P'liler sorgulamamalı. Eğer sadece H D P'lilerin sorguladığı bir şey olursa, faşizme karşı sadece biz direnirsek o zindanlarda bir gün hepimiz buluşmak zorunda kalırız. Hep söyleriz ya, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bugün de o gündür. Ya hep birlikte kurtulacağız buradan, ya hep birlikte zindanlara. Çünkü onların niyeti bu. Mecliste bir darbe gerçekleşti. Darbe pratiği bu ülkenin genlerinde olmaması gerekiyor. Bu topraklarda olmaması gerekiyor. Pazartesi günü bu il binasında birlikte yol yürüyeceğiz diye bir tutum belgesi açıkladık H D P olarak. Ve şimdi o yol yürümenin eylem ve pratiğini koyacağımız bir zamanda raftan indirdiler. Daha önce cezaları kesinleşmiş olan vekillerin mecliste vekilliklerini düşürmesi için okudular ve harekete geçirdiler. Leyla Güven onurumuzdur, gururumuzdur. Onu öyle evinden alıp çıkarıp da cezaevine götürmenizle ne bizim onurumuz kırılır ne de mücadele etmekten bir kişi imtina eder. Biz bugün hem kendi vekillerimiz için hem C H P'li vekil için konuşuyoruz. Onların vekilliklerinin düşürülmesi gasptır, darbedir. Bu ülkenin darbeci zihniyete teslim olmasına izin vermeyecek olan bizleriz, başta da kadınlarız. Hep birlikte özgürlükler için, eşitlikler için, adalet için, aş için, iş için birlikte mücadele edeceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Leyla Güven onurumuzdur.
H D P umuttur, umut dimdik ayakta.